Cambridge I E L T S on dört ikinci testin son pasajı ile birlikteyiz. Genellikle son pasajlar öğrencileri biraz daha zorlayan pasajlar. Ve ilk soru tarzımızda başlık bulma. Ee, belki dikkat etmişsinizdir. Normalde dört beş tane başlık bulma sorusu gelirdi. Fakat e, bu sefer epeyce bir e, sanırım sekiz tane başlık bulma sorusu var. Şimdi tabii bazen sorulara göre de bir teknik belirlemek gerekiyor. Örneğin sekiz paragraf ve her paragrafında neredeyse başlığını soruyorsa o zaman normalde biz metnin bütününü detaylıca okumadan daha çok soru üzerinden giderek yapıyoruz. Ama e, madem bütün metne bir başlık bulmamızı isteyen bir soru tarzı geldi, o zaman belki bu sefer biraz metni okuyarak başlamak daha sağlıklı olur. Zaten sekiz soru, bütün paragrafları okuyunca geriye kalan soruların da yerlerini bulmak biraz daha hızlandıracaktır bizi. Şirketlerin düzensizliği de hoş karşılaması gerektiğine dair bir metin şirket yönetimi üzerine. Hemen paragraf paragraf başlık bulmaları bir konuşalım. Zor bir soru tarzı. Belki yine daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlar hatırlayacaktır. Genellikle başlık bulmalar paragrafların ilk üçte birlik kısmından çıkar diyorum. Ama elbette bunu bozan istisnalar da vardır. İşte bunlardan bir tanesi hemen A paragrafında, paragrafın orta kısmında bu sefer geldi. Gerçi A paragrafı dediğimiz şey üç paragraftan oluşuyor. Dolayısıyla burayı böyle bir genel olarak okuyup git ilerlemekte fayda var dediğim gibi. Bu Bu soru tarzına, daha doğrusu bu metne özel bir durum bu. Bunu biraz sınavın içinde karar vermek lazım. Eğer dört paragrafı sorsaydı sadece, o zaman bu kadar detaylı bir başlangıçta okuma yapmanızı tavsiye etmezdim. Hemen bir bakalım ne diyor burada. Bize denildi ki şirketlerimizi, yaşamımızı, haftamızı, günümüzü, hatta uykumuzu bile düzenlemeliyiz. Bütün bunların amacı da daha productive, üretkin, üretken olabilmek için. Dolayısıyla buradan, yani bu paragrafın ana konusundan zaten yukarıdan itibaren de hep organizasyonu anlatıyor. Sadece şirket değil, genel olarak hayatta organizasyonun çok son dönemde önemli olduğuna geliyor. O da bizi altıdaki what people are increasingly expected to do, yani insanlardan artan derecede ne yapmaları bekleniyor. Şu we ought to organize, we are told mesela bize söyleniliyor. Burada da expected to do.
İkinci paragraf. İşçilerin büyük bir bölümü, bütün farklı, bütün demografik, demografik yerlerden büyük bir bölümü çalışma yöntemlerinden memnuniyetsizler. Çünkü çalışma yöntemlerinin yapısından ve idare edilme şeklinden. O da bizi complaints, şikayete götürüyor. Mevcut yaklaşımların etkisinden şikayete götürüyor. Dissatisfied, complaints eş anlamını kullanabiliriz. C paragrafına geldik. Bu sarıyla işaretledim arkadaşlar. Başlık bulma sorularının cevapları. Ve C paragrafında Frederick Taylor'dan bahsediyor. yirminci yüzyılın ilk yarısında yazdığı bir kitap var ve e, bilimsel yönetimin işte babası olarak kabul ediliyor. C'de bizi üçteki Early Recommendations, ilk tavsiyeler, bu da Forefathers e, ifadesi yine C'yi üç yaptı. dört. D paragrafı diyor ki bu etkinliğe olan takıntı, obsession yanlış yönlendiriliyor ve e, nasıl çalıştığımıza dair yaklaşım e, temel varsayımları içeriyor diyor. O da bizi, bakın buradaki basic, fundamental, belief, assumption that are in fact incorrect, incorrect de misguided. D'ye iki dedik. E paragrafına geldik. Eğer bir şeyi yapılandırmanın maliyeti onun faydalarını aşıyorsa demek ki bu çok da formally, düzenli bir şekilde yapılandırılmış değildir dedi. O da E'de bizi dokuzdaki bir belirgin bir yaklaşımın avantajlarından daha fazla dezavantajları olabileceği yaklaşımına götürüyor. Bakın şuradaki outweigh aşmak demek. More than, benefit, advantage, bunları not etmekte fayda var. F paragrafına geldik. Diyor ki ilk cümlede aslında araştırmalar gösteriyor ki en iyi yaklaşım yapıdan devoid of, kaçınmak. Yani bir yapı olmasın, hiyerarşi olmasın ee, ve herkesin bir organik gruba bağlı olmadığı bir çalışma ortamı. Bu da bizi yediye, yani How to achieve outcomes that are currently impossible. Şu anda mevcut olmayan sonuçlara nasıl ulaşılabilir? Yani normalin dışında, şu andaki yaklaşımın dışına çıkmak anlamında. Bakın şurada da zaten would never be reached diyor. Hiçbir zaman ulaşılamayan, o da bizi are currently impossible. G paragrafı, mevcut günümüzde in recent times şirketler bu organizasyonsuzluğu e, uygulamaya soktular. Embrace, embrace, put into practice. Uygulamaya koymak. Organizations, companies. Özellikle bu embrace, put into practice, bunları not alalım arkadaşlar. Ve son paragrafta sekiz, yani hiçbir yaklaşımın gelişimi devam ettireceğine dair bir kanıt yoktur. Son paragrafta da the evidence so far suggests disorder. Evet, son kanıtlar bu düzensizliği tavsiye ediyor. Ee, eğer çok kullanılırsa da bunların da can also have detrimental. Bu detrimental da çok güzel bir kelimedir. Disadvantages anlamında, harmful anlamında, zararlı anlamında kullanılabilir. Writinglerimiz için de bir ipucu olsun. Evet, başlık bulmalarımızı geçtik. Bu bayağı vakit alır yalnız arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Yani bütün metni tek tek okumamız gerekiyordu bu başlık bulma soruları için. Bunun maalesef e, kolay bir yolu yok. E, yani az olsaydı sadece paragraf girişlerine bakın derdim ama soru sayısı çok fazla olduğu için bütün metni okuyup diğer sorular için de bir zaman kazanma sağlayabiliriz. Geldik. Yine fill in the blanks. Bu test özelinde epeyce bir fill in the blanks çıktı. Ee, bazen böyle dönem dönem belli soru tarzları çok fazla çıkabiliyor. Geçenlerde örneğin bir öğrencimin girdiği sınavda True False Not Given ki e, True False Not Given'a da arası iyi olmayan bir öğrencimdi. Çok fazla gelmiş, böyle isyan ediyordu. E, bu testte de epeyce bir boşluk doldurma sorusu geldi ve bakın birinci pasajda cümle bazlı boşluk doldurma vardı. İkinci pasajda paragraf haline getirilmişti. Burada tekrar cümleye döndü. Tabii hem önce cümleyi bulacağız, sonra da solundaki sağındaki kelimeleri kullanarak boşluğa gelecek olan kelimeyi bulmaya çalışacağız. Sırayla aşağıya doğru inecek cevaplar. İlk cevabımızı bir bulalım bakalım. Pek çok eğitim E, oturumu e, insanları hedefle, hedefliyor. Hangi insanları? Yeterince X hissetmeyen. Hemen bakın burada every week countless, numerous not alınacak güzel kelimeler. Seminars, training sessions. E, haftalarca bunlar düzenleniyor. Ne için? Aslında bir önceki başlık bulmalarda burayı okumuştuk. Productive, daha verimli olmak istedikleri için. Dolayısıyla otuz beşin cevabı kendini üretken hissetmeyen insanlara bu eğitimler veriliyor. Kendilerini X olarak değerlendiren insanlar böyle daha organizeler. Kimler onlar bakalım. Hemen aşağıya indik ve perfectionist dedi. Mükemmelliyetçiler. Dolayısıyla burada da evet, her şeyi doğru yapmaya odaklanan mükemmelliyetçi insanlardan bahsetti. Ve otuz yedide de çoğu kişi yine X hissediyor çalışmalarından dolayı. Bakın, many people, a large proportion of. Yine bunu writinglerde paraphrasing yaparak kullanabiliriz. Bütün demografik alanların claim to be dissatisfied. Kendilerini tatminsiz e, hissediyorlar. E, dolayısıyla otuz yedinin cevabı da dissatisfied oldu. Tek kelime yazıyorduk. Ve bu metnin son soru tarzını da üç tane biraz önce konuştuğumuz true, false, not given'a ayırmışlar. Hemen e, bakalım. Hem işte hem insanlar için değerini tam olarak düşünmeden e, düzeni isterler, hedefler insanlar demiş. Bakalım böyle diyor mu? Bakın şurada the result is that businesses and people. Bakın yakaladık yeri. İnsanlar zaman ve para harcıyorlar kendilerini organize etmek için. Ee, organizasyonun iyiliği için. Rather than actually looking at the, sonuca bakmadan ve bu çabanın usefulness, faydalılığını incelemeden, evet bakın without really considering its value, değerini düşünmeden, burada da looking at the end goal and usefulness. Dolayısıyla evet, doğru bir bilgi bu. otuz sekize true dedik. Yani sonucundaki etkiyi dikkate almadan insanlar bunu belki de sadece organize olmak için yapıyorlar. otuz dokuz Eğer insanlar net rollere sahiplerse innovation, yenilik başarılıdır, en başarılıdır. İniyoruz aşağıya doğru. Bakın diyor ki when innovating, yenilik yaparken en iyi yaklaşım tam tersi hiyerarşi ve yapının olmadığı bir ortamdır. Dolayısıyla otuz dokuzun tam zıttını vermiş oldu. Distinct roles değil, hiyerarşi olmayacak. Hatta enable everyone involved to engage as one organic group'a dahil olmayacak. Distinct, zıttı, dolayısıyla otuz dokuza false dedik. Ve kırkta da şimdi bir not given ama yine de biz geçtiği yere bakalım. Hem General Electric'ten bahsediyor hem Google'dan bahsediyor. Ee, General Electric'in başarısından Google ilham aldı diyor ama öyle bir bilgi yok. Yani ikisinin de bu yapıyı, organizasyon şemalarını kullandığını söylüyor ama birinin diğerinden etkilendiğini söyleyen bir bilgi yok ya da etkilenmedi diye bir bilgi yok. O yüzden not given dedik. Evet. Bu testin ilk pasajı göreceli olarak biraz daha kolay demiştim ama o kolay <laughs> test pasajın acısını sanki bu son pasajda biraz çıkartmışlar gibi. on dördüncü kitabımızın ikinci testini de bitirmiş olduk. Üçüncü testimizi çözmeye devam. Sınava yakında girecekseniz ya da henüz vaktiniz varsa readingleri ihmal etmeyelim, düzenli çözelim. Ee, tavsiyem bütün öğrencilerime e, en az günde bir pasaj çözerek o sınav dönemini geçirmeniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.